Videodaki karakteri arka plandan nasıl kesebiliriz? Nasıl yazı koyabiliriz? Yazıyı yazalım. Timeline alanında video katmanını çoğaltalım ve videoyu en üste alalım. Üstteki video katmanına çift tıklayalım ve Roto Brush Tool'u seçelim. Şimdi karakterin üstünü sol mouse tuşu ile çizelim. Eğer aşağıdaki sarı bantlı uyarıyı alıyorsanız Composition sekmesine geri dönüp kaliteyi full olarak ayarlamanız gerekiyor. Layer sekmesine geri dönüp seçime devam edelim. Fırça boyutunu değiştirmek için klavyeden CTRL tuşunu basılı tutalım ve sol mouse tuşu ile mouse'u sola veya sağa kaydıralım. Seçilmesini istemediğimiz alanları klavyeden Alt tuşunu basılı tutarak çıkartabiliriz. Effect Controls panelinde Quality kısmını Best olarak değiştirelim. Reduce Chatter değerini ise %100 yapalım. Kenardaki keskinlikleri yumuşatmak için. Şimdi sihire başlayabiliriz. Space tuşuna basalım. Roto Brush aşaması başlamış olacaktır. Eğer karakterin herhangi bir bölgesi sınır dışında kalıyorsa Space tuşu ile işlemi durdurup fırça ile düzeltmeyi yapalım. Sonra tekrar Space tuşuna basarak kaldığımız yerden işleme devam edelim. İşlem tamamlandığında Freeze butonuna tıklayalım. İşlemin gerçekleştiğini görebiliriz. İsterseniz arka planı komple çıkartıp yeşil düz bir renkte koyabilirsiniz. Bu gönderi işine yaradıysa kaydetmeyi, beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.